Üçünü alabildik. Organizmalardan biri koruyucudan çıktı ve kayıp. Hangisi bilmiyoruz.
Yarın kendini tutabilecek misin?
Hayır. Hayır, işimi yapacağım. Benim işim bu. Yapamam. Hayır, yapamam. Bir gen tedavisi bulmayı başardınız. Farmakoloji şirketlerinizden de ciddi bir ganimet topladınız. Öyle değil mi? Sen her kimsen berbatsın.
Benim adım Dora Skirt.
Hı?
Yardımın gerek.
Bay Drake'in malını geri ver hemen. Eddie. Bunu neden yapalım ki? Ancak çok kötü insanlara dokunup zarar verebilir dersin.
Evet.
Hey, şu müziği kapatır mısın lütfen? Zor bir zamandan geçiyorum çünkü.
Hadi oradan. Evet, tabii dostum. Hemen kapatırım, dert değil.
Sağ ol. Teşekkür ederim.